Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden sevilen Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız Aşk Çeyiz kanalımı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar görebilirsiniz kanalımızda arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizlere destek olduğunuz için çok sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.